Evet arkadaşlar, TheOyunRehberinden herkese tekrar merhaba. Şimdi Minecraft'ın bir nokta dört nokta beşin Hamachi server yapımını öğreneceğiz. İlk başta Minecraft'ın kendi sitesine giriyoruz. Merak etmeyin, üye olmayacaksınız. <laughs> Download'a tıklayın. Bu oyun altında download var. Şimdi buradan multiplayer diye bunu tıklıyoruz. Altta bir şey çıktı, görüyorsunuz. Tam o insin. <clears throat> Biz de masa üstüne yeni klasör oluşturuyoruz. Örneğin Minecraft Minecraft server diye bir klasörümüzü yarattık. Ee, tamam indi. Bu indirdiğimiz şeyi sakın tıklamayın, çalıştırmayın. Yoksa masa üstüne çıkarır. Tavsiye etmiyorum. Tam attık. Şimdi üstüne, üstüne tıklıyoruz. Çalıştı. Gördüğünüz gibi bir nokta dört nokta beş. Heh. Karşınıza uzun bir şey çıkacak böyle. Tam bitmiş demektir. Kapatın bunu. Heh, kapandı. Şimdi server ayarlarını yapacağız. Ay, e, burada birlikte aç deyin. Burada not defteri var, onu işaretleyin. Tamam deyin. Böyle karşınıza bir şey açılacak. Bu server I P diye bir şey var. Hamachi e, yorum videonun altına Hamachi'nin e, linkini atacağım. İndirirsiniz oradan. E, ağ oluşturuyoruz. Yeni bir ağ oluşturdan. Ben şey yapıyorum. TheOyunRehberi diye şifre bir iki üç bir iki üç. Tam oluşturduk. Şimdi buradaki e, şifreyi kopyalıyoruz. Bu server I P denilen yerin yanına yapıştırıyoruz. E, serverimize giren kişiler e, Minecraft'ı satın almamışsa false yapın. İsteğinize bağlı. P V P size bağlı, istediğiniz. Ha, isterseniz. Buna not olarak TheOyunRehberi. Bu not yani hiç pek işe yaramaz. Burada haritanın ismi yazıyor. Word kalsın, istediğiniz bir isim yazın. Nether açık mı olsun, kapalı mı olsun diye ben true yaptım.
Ee, whitelist boş ver. Tam işte böyle sadece bunu değiştirin. Bir de I P yazın. Tamam, kaydet deyin. Ee, <clears throat> şimdi serveri açın tekrar. Evet, bir şey unuttum. Ops denilen yer burası adminlik. Kendi isminizi yazın. Benim ismim bu. Şimdi ben kendi server, bu serverin admini oldum. Ee, tamam. Minecraft'ı açalım. <sighs> Çoklu oyunculu açın. Bu başka server. Ee, sunucu ekle deyin. Bu sunucu adresine Hamachi'deki bu şifreyi yazın. Sunucu adı da Minecraft olsun. Gördüğünüz gibi server kurduk. Giriş yapıyoruz diyor. Gördüğünüz gibi normal bir server böyle. Açtığınız, açtınız. Arkadaşlarınızın girebilmesi için arkadaşınız mevcut ağa katılın diyecek. <clears throat> Demek ki yaptığım gibi TheOyunRehberi yazacak buraya. Aynı büyük küçük harflerle uyguladığım harfleri buraya yazacak. Şifreyi de bir iki üç yapacak. Ağınıza katılacak. Servis açıksa <clears throat> buradaki şifreyi kopyalayacak. Ondan sonra doğrudan bağını tıklayıp böyle yapacak. Giriş yapacak. Siz de zevkli zevkli oynayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.